Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte sipariş yapıyoruz. Şimdi böyle bir kutuda yapacağım yine. İçine şu süsten koyuyorum. Sonra şu kartlardan bir tane seçeceğim. Evet, bu kartı koymaya karar verdim. Çok güzel bir kart. Yanına şöyle bir toka koyacağım. Koyalım. Ben üstüne koyalım. Şöyle. Sonra şöyle bir squishy. Böyle koyalım. Yanına da şöyle e, böyle bir şey koyuyorum. Bunu e, müşterimiz sticker'da yapabilir. Şöyle koyalım hemen. Sonra şöyle bir charm, çilekli charm. Şuraya koyalım. Ve şöyle şunu üstüne kapatalım. Ve son olarak böyle bir kart koyalım. Bunu koymaya çalışacağım. Siparişimiz hazır.